Gel. Evet arkadaşlar, paralel park alanındayız. Evet. Evet, şu an adayımız yanaşmasını yaptı. Buradaki sarı çizgiye gördüğünüz gibi arka tekerleğini yere bastığı yeri getirmesi lazım. Yavaşça yine geri geri geliyor gördüğünüz gibi. Sarı çizginin köşesiyle, evet, şu an gördüğünüz gibi ayağımın olduğu yerde gayet ortalamış durumda. Şimdi tam sağ yapıyoruz. Aracımızı tam sağ yapıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi. Debriyajda ayağımız hafifçe debriyajdan kaldırıyoruz. Freni boşa aldık. Ayağımızdaki freni gevşettik. Evet, sağdaki sol tarafımızdaki aynadan kaldırımdaki kırmızı çizgiyi gördüğümüzde duruyoruz. Aracımızı tam sol yapıyoruz. Yavaşça salıyoruz arabamızı aşağı doğru. Sarı çizgiye arka tekerleğimiz girdi. Ve duruyoruz. Gördüğünüz gibi iki tekerlek de sarı çizginin içinde. Herhangi bir durum yok. Kaldırıma çarpma durumu yok. Arka tarafımıza bakıyoruz. Burada da herhangi bir sorun yok. Şimdi birinci vitesi al. Dörtlüyü kapa, sol sinyal ver. Evet. Şimdi freni bırakıyoruz. Debriyajdaki ayağımızla kullanarak birazcık gevşetiyoruz. Buradaki dubayı aracımızın sağına alıyoruz. Duruyoruz. 1,5 tur direksiyonumuzu döndürüyoruz. Sonra yine yavaş yavaş debriyajı kullanarak sağa doğru çevirerek aracımızı çıkarıyoruz.